Sayın Özgür Özel. Sayın İl Başkanım, değerli milletvekilim, ilçe başkanlarım, ilçelerimizin çok değerli belediye başkan adayları, Demircimizin her yaştan güzel kadınları, değerli gençleri, alnının terini ekmeğine tuz eyleyen çiftçileri, gözünün nurunu, gözünün nurunu, elinin emeğini evine ekmek olarak götüren güzel esnafları, yıllarca verdiği emeğin sonunda emeklilikte çile çeken güzel demircililer, Demircinin güzel insanları, hepinize merhaba, selamlar olsun sizlere. Sayın İl Başkanım, mecliste en çok konuşmayı gerçekleştiren milletvekili olduğunu söyledi. Ben Manisa milletvekiliyim. Elbette kürsüye çıktığımızda Manisa'nın sorunlarını konuşmak gerekir. Akhisar'ından Sarıgöl'üne, Soma'sından Ahmetli'sine, Şehzadelerinden Gördes'ine, Yunus Emre'sinden Demircisi'ne kadar her birisi birbirinden güzel, birbirinden yaşanılacak ama her birisinde yaşayan insanların derdinin boyunu aştığı bir şehirdir Manisa. Manisa'nın yüce gönüllü, açık alınlı, çilekeş, yarınlara umutla bakmak isteyen ama her geçen gün bir önceki gününü arayan güzel insanlarına güzel Demircimizden selam olsun. Demirci'de tarım ağırlıklı çiftçilikle geçinen, ekmeğini topraktan, taştan çıkarmak isteyen güzel insanlar yaşıyor. Demirci'deki köylüler geçmişte tütüncülük yaparlardı. Hala daha var ama eskisinin onda biri kadar bile değil.
Geçmişte tütün ekiminde Demirci, Akhisar'la birlikte Türkiye'nin rekoltesi en önemli ilçelerinden bir tanesiydi. Tarım Bakanları tütün baş fiyatını açıklamaya Akhisar'a gelirlerdi. Buradan herkes o gün Akhisar'a giderdi. Akhisar'da tütün fiyatı açıklanırdı. Fiyat beğenilirse kasketler havaya atılır. Hürriyet gazetesi havadaki kasketi manşet yapardı. Tütünde fiyat beğenildi, kasketler havada. Eğer fiyat beğenilmezse çiftçi kasketi yere çalardı, yerdeki kasket manşet olurdu. O zamanki tütün fiyatıyla bugünkü fiyatları karşılaştırmak için Gölmarmara'nın Taşkuyucak ilçesinde bir Hacı Yaşar amcamızla konuştuğumuz bir anekdotu sizlerle paylaşmak isterim. Hacı amca ben konuşma yaparken dedi ki, burası tütüncü bir köy. Deyiver bakalım, 70'lik rakı şimdi kaç para oldu? Dedim ki, tövbe estağfurullah, hacı amca sen ne yapacaksın rakı fiyatını? Yoksa dedim, eskiden içerdin hacca gidince mi bıraktın? Tövbeler olsun dedi. Hacı oğlu hacıyım, ömrümde ağzıma dilimin ucuna değdirmedim. Ama eskiden tütünü tekel alırdı, rakıyı da tekel satardı. Hatta rakıya zam gelince tütünü elden çıkarmazdık. Beklerdik nasıl zam gelecek diye. Deyiver bakalım dedi. Kaç para oldu rakı? Bir arkadaşımız söyledi. O gün için 64 lira. Tütün kontratta 12 lira, satmaya geldi mi 9 lira 8 lira. Hacı amca dedi ki, şimdi anladın mı? Tütün şimdi kaç para, geçmişte kaç paraymış? Bunu anlatıp Tarım Bakanı Mehdi Eker'e söyledim. Dedim ki, eğer gerçekten 70 milyonun bakanıysan, eğer gerçekten çiftçinin halinden anlıyorsan, gel de Akhisar'da bir tütün fiyatı açıkla bakalım. Köylü kasketi nasıl yere çalıyor, üstünde nasıl tepiniyor, sen de Akhisar'da durabiliyor musun? Geçtik 60 lirayı. Eskiden 2 kilo Alıyordu tütün, geçtik 50 lirayı. 30 lira olsa bugün Demirci'nin hali bambaşka olur. Ama AKP milletvekilleri diyor ki çiftçiyi tütün derdinden biz kurtardık. Ya ne yaptınız? Eskiden tütün ekimi zordu. Gece yarıları sabaha kadar çalışıyordu. Tütüncü parasını alana kadar zorlanıyordu. Onun yerine biz şimdi onları tütüncülükten kurtardık. Utanmasa, utanmasa tebrik bekleyecek. Ne yapıyorlar şimdi çiftçiler? Zeytin yaptılar. Demirci'de zeytin var. Zeytin 10 sene önce kaç paraysa şimdi de aynı para. Ama 10 sene önce mazot 1 lira 20 kuruştu, şimdi 4 lira 60 kuruş. Şimdi 1 lira 20 kuruş olan mazotu 60 kuruşa indirmeye bu meydanda söz vermişti. Demişti ki Bülent Arınç, herkese 1 lira 20 kuruş mazot ama bu fiyatla çiftçilik yapılmaz. Bunun fiyatını 60 kuruşa indireceğiz. Alkış aldı. Kamyonla oy aldı. Ankara'ya gitti. Gidiş o gidiş. Ne Bülent Arınç ne 3 dönemdir AKP'de milletvekilliği bakanlık yapanlar bir daha çiftçinin derdini aklına getirmediler. Bırakın 60 kuruşu, 4 lira 60 kuruş oldu mazot. Yazıklar olsun. Zeytin Ballıca'da festival yapıyorlar. Zeytin Festivali. Oraya AKP milletvekilleriyle birlikte katıldık.
Niye?
Çıktım konuştum. Dedim ki zeytinyağına prim çok düşük. Kimse hak ettiği primi alamıyor. 15 bin kişi zeytinyağı çıkarıyor. 154 tane büyük işletme prim almış. Bunu basitleştirmemiz lazım. Zeytinyağının primi 2 lira olmalı. Tane zeytine de prim verilmeli. 30 kuruştan 50 kuruşa kadar. AKP milletvekili dinlemiş. Dedi ki Muhalefet konuşuyor ama iktidar yapar. Hemen söyledik, söz verdik birlikte. Siz gelin, önergeyi getirin, eğer iki elimizle birden oy vermezsek namerdiz dedik. Meclise gittik, Plan Bütçe Komisyonu'na oturduk. Tarım Bakanlığı'nın bütçesi konuşuluyor. Zeytinyağına 2 lira prim ve zeytine, tane zeytine 50 kuruş prim verilsin diye. AKP milletvekilleri karşıda, Recai Berber orada, Uğur Aydemir orada. Hadi dedim, böyle yapıyorlar. Bakan kızıyormuş. Kafasıyla bana sen söyle diyor. Sen, ben söyledim. Önergeyi yazdık, imzaladık, verdik. Önerge okundu. Muhalefet milletvekilleri destekledi. AKP milletvekilleri hayır oyu verirken eliyle yüzünü gizledi. Eliyle yüzünü. Şimdi tekrar çıkmışlar, köylüden, çiftçiden oy istemeye gelmişler. Burada çiftçi yetişiyor, burada çiftçiler yaşıyor. Dünyanın en pahalı mazotuyla en ucuz ürünlerini satıyorlar. Burada insanlar çalışıyor, dünyanın en düşük asgari ücretini alıyorlar. Açlık sınırının altında. Burada emekliler var. SSK ve Bağkur emeklileri %2,7'lik zamma mahkum oldular. 15 lira maaşına zam verildi. Esnaflar var Demirci'de, esnaflar. Esnaf çiftçide para olmayınca, emeklide para olmayınca, memurda para olmayınca, emekçide, asgari ücretle çalışanda para olmayınca esnaf da sürüm sürüm sürünüyor. Geçen senelerde buradaki birkaç tane esnafımız borcunu ödeyemeyince taahhüt imzaladı. Taahhütü yerine getiremeyince hapis cezasıyla çarptırıldı. İçlerinden intihar edenler oldu. Şimdi bir esnaf namusuyla çalışıp borcunu ödemeyince hapse giriyor. Ama hapse çoluğu var, çocuğu var dışarıda. Bakacak insanı var, gözünün yaşına bakan yok, alıp içeri koyuyorlar. Ama bir başka taraftan başbakan kendi çocuğuna doğru operasyonlar başlayınca kanunları değiştiriyor, savcıları değiştiriyor, polisleri değiştiriyor.
Şimdi gençler soruyor. Başbakan düğünlere gider. Düğünlerde gelin hanıma evlenme cüzdanını takdim etmeden önce çeker böyle. Der ki 3 tane çocuk isterim. 3 çocuk. Biz de Manisa'nın saf insanları, Demirci'nin saf insanları sanıyorduk ki Başbakan nüfusumuz artsın istiyor. Ordumuz güçlü olsun istiyor, kalabalık olsun istiyor. Ondan dolayı 3 çocuk istiyor. Dönüp kameraya diyordu ki 3 çocuk önemli, 3 çocuk, 3 çocuk. Biz de sanıyorduk ki nüfus artsın istiyor. Meğersem kameradan İstanbul'un zenginlerine, İstanbul'da 5 katlı imar alıp 20 kat bina yapmak isteyenlere, deve yatağından ucuz gecekondu arsası alıp AVM dikmek isteyenlere, devletten ihale alıp çabucak köşe dönmek isteyenlere, haksız hukuksuz bir şekilde avantayı cebe indirmek isteyenlere şifre veriyormuş. Diyormuş ki benim 3 güzel bakanımın 3 tane işini bilen çocuğu var. O üçünün cebini doldurmadan gözüme görünmeyin diyormuş başbakan. Diyormuş ki bu üç tane çocuk benim memleketimde iş görmek isteyen herkesin görmesi gereken adam. Öbür türlü gözüme görünmeyin. Şimdi Demirci Başbakan'a bir şey söylüyor. Diyor ki sen geçmişten beri camide namaz kıldın, fotoğrafını çektirdin, yayınlattın. İslamiyet'te gösterişin günah olmasına rağmen her lafa besmeleyle başladın. Allah'ımızın güzel adını ağzından düşürmedin. Alnım secdede dedin, çalmayız çırpmayız diye bizi kandırdın. Ama demek ki gördük ki bu kadar yolsuzluk var. Bundan sonra sen de Demirci'nin gözüne görünme. Arkadaşlar ellerinde bir şey koyuyor, getirmişler. Neymiş o? Sizin ayakkabı kutunuzun içinde para var mı?
Neden? Çünkü siz parayı alın teriyle kazanıyorsunuz. Arkadaşlar, sevgili ablalarım, değerli demircililer, helal paranın ayakkabı kutusunun içinde ne işi var? İnşallah. Şimdi abla sesleniyor. Madem ki diyor söz veriyorsunuz, torpille iş yapmayacaksınız. Ben diyor iki tane çocuk okuttum diyor. Ama diyor kimseden torpil istemedim diyor. Torpil yapmayacaksanız sizlere de oyum helal olsun diyor. Şimdi Büyükşehir yasası geldi geçti. Tamam artık hadi dinledik. Teşekkür. Büyükşehir yasası geldi geçti. Hüseyin Tanrıverdi. AKP'nin bir numarası. Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Gelmiş diyor ki ben olmasaydım Manisa daha 80 sene büyükşehir olamazdı. Ve diyor ki ben büyükşehiri savundum, Cumhuriyet Halk Partisi savunmadı. Size buradan açıkça söylüyorum. Yiğitse, mertse çıksın yine buradan cevap versin. Söyledikleri vallahi de yalan, billahi de yalan. Biz büyükşehire hiçbir zaman karşı olmadık. Sadece ve sadece şunu söyleyeyim. Manisa'da büyükşehiri ilk kez ağzına alan Doğru Yol Partisi'nin 1993'teki belediye başkan adayı Selahattin Canüya'dır. Onun da hakkını teslim edelim. Manisa AKP geldiğinde de nüfusu 1 milyon 100 bindi. Şimdi de 1 milyon 400 bin. 700 bin nüfusu geçen büyükşehir oluyor. Biz büyükşehir konusunda AKP'ye borçlu değil alacaklıyız. Ben olmasam 80 yıl olamazdınız diyor ya, kibire bak.
Ordu 680 bin nüfusunu bir haftada 700 bine tamamladı, büyükşehir oldu. Ordu'da tarım ardı yok. Manisa büyükşehir olsun diye yıllardır söylüyoruz. Ama biz üç hususa karşı çıktık, üç hususa. Bunları da mahkemeye götürdük. Neydi bu karşı çıktıklarımız? Birincisi, köylerin ve beldelerin orada yaşayanlara sorulmadan kapatılıp mahalle yapılması. Belde belediyeleri var. Yıllar önce güçlükle belde olmuş. Belediye başkanı seçmişler. AKP göya diyor ya, ben darbecilere karşıyım diye. Halkın seçtiği belediye başkanını ve halkın belediyesini bir gecede kapatmak darbeciliğin en büyüğüdür. AKP Manisa'daki 68 tane belde belediyesine bir gecede darbe yapmıştır. En büyük darbeci AKP'dir. Köylerimiz var, muhtarlarımız var. Bütün köy muhtarlıklarını mahalleye çevirdiler. Mahalle muhtarıyla köy muhtarını bir tutuyorlar. Oysa Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre devleti 3 kişi temsil eder. Ülke genelinde Sayın Cumhurbaşkanı, illerde Sayın Valiler, köylerde muhtarlarımız. Sen köyün muhtarlığını kapattığın zaman köyün tüzel kişiliğini ortadan kaldırıyorsun. Artık köy mahalleye dönüşüyor. Mahalle olunca bütçesi kalmıyor, mal varlığı kalmıyor, merası kalmıyor. Tamamı artık Demirci Belediyesi'nin ve Büyükşehir Belediyesi'nin malı oluyor. Bakın buradan size söz veriyoruz. Demirci Belediyesi'ni Şerif Aktaş'ı alınca, Manisa Büyükşehir'i Özgür Özel alınca, beldelerimizin ve köylerimizin muhtarlıklarının mallarına el uzatmayacağız. Önceden edinilmiş neyi varsa o köyde tutacağız. Gelecek gelirini asla oralara satmayacağız. Kira gelirlerini yine köyümüz için harcanmak üzere köydeki insanların hizmetine tahsis edeceğiz. Ve iktidara geldikten sonra, genel iktidarı aldıktan sonra köylerin ve beldelerin tüzel kişiliklerini resmen iade edeceğiz. Söz veriyoruz.
Demirci, Şerife Akmeşe'nin bir hayali. Diyor ki el ele omuz omuza. Manisa Türkiye'nin Demirci, Manisa'nın incisi olacak. Ben onun bu hayalini, bu inancını yürekten paylaşıyorum. Omuz omuza bu işi birlikte yapacağız. Büyükşehir Belediyesi olarak Demirci Belediyesi ile birlikte Demirci'mizin önemli sorunlarına el atacağız. Bunlardan birincisi şu başınızın derdi çöp meselesi, vahşi depolama. Bütün şehirde birden, şehrin buradan çok uzak, yerleşim birimlerinden çok uzak bir köy noktasına, su havzalarından uzak, çok uzakta bir köy noktasına, katı atık depolama ve bertaraf tesisi kuracağız. Çöpten İsveçliler gibi başımıza bela olarak değil, şehrimize para kazandıran bir zenginlik olarak görüyoruz. Demirci'nin çöpü her gün toplanacak. 3 gün içinde Demirci'de ayrıştırılıp 3. gün Demirci'yi terk edecek. Demirci'nin bundan sonra çöp diye bir derdi olmayacak. Demirci dışarıya büyük şehrin çöp fabrikasına yolladığı çöpünden bundan sonra para kazanacak, varlık elde edecek. Söz veriyoruz. Yeni hal binamızın projesini çizdik. Yeni hal binası yapacağız. Köy konakları yapacağız bütün köylere. İçinde hem muhtarlıkların oturduğu, hem köylünün hayırını yaptığı, taziyesini kabul ettiği, hem de ufak tefek cemiyetlerini yapabildiği güzelim köy konakları inşa edeceğiz. Türkmen Tepesi'ne bir proje yapıyoruz. 60 tane dağ evi oluşturacağız. Sosyal tesis olacak, Demirci'ye yerli ve yabancı turist çekeceğiz. Manisa Müzesi'nde sergilenmeyen 100 tane arkeolojik eserden 90'ı depolarda duruyor. Demirci'ye Büyükşehir Belediyesi'nin kent müzesini yapıp buraya her gün yerli ve yabancı turist gelmesini, Demirci'ye döviz bırakmasını sağlayacağız.
Kozağaç'a yeni bir mesire yeri, bir kent ormanı kazandıracağız. Şehrin nefes almasını sağlayacağız. Huzurevi, Demirci'deki öğrenciler için Manisa Büyükşehir Belediyesi yurdu, Demirci'nin çocukları için, dışarıda okuyanlar için Manisa Büyükşehir Belediyesi bursunu ilk yıldan itibaren hayata geçireceğiz. Dünya kadar projemiz var. Projelerin içinde temel yaklaşımımız şu: İyi yapılan işleri sürdüreceğiz. Kötü yapılanları düzelteceğiz. Yapılmayanları Demirci'ye ve Manisa'ya götüreceğiz. Kimsenin işiyle ve aşıyla oynamayacağız. Demirci Belediyesi'nde çalışan memurlara, işçilere şunu söylüyoruz. Kimsenin işiyle ve aşıyla oynamayacağız. Ama taşeronda çalışanlara sözleşme ve kadro sözü veriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne